Merhaba, iyi günler. Çok kısa bir futbol videosu çekeceğim. O da Türk futbolunda Hollandalı uyumsuzluğu. Bu akşam Beşiktaş Göztepe'ye karşı 4-2 kaybetti ve taraftarlarını üzdü. Önce Beşiktaşlı arkadaşlara geçmiş olsun diyorum. Futbolda bu olur. Ama anlatacağım husus Beşiktaş'ın kendisiyle direkt alakalı değil. Burada anlatmak istediğim husus şu. Türk futbolunda Hollandalı uyumsuzluğu diye bir şey var. Aslında bu hayatın her kademesinde geçerli bir şey ama futbol örneğinden izah etmeye çalışacağım. Türk futbolunda Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye farklı dönemlerde milli takıma Hollandalı teknik adamlar geldi. Galatasaray'a Rijkaard geldi, Frank Rijkaard geldi. Fenerbahçe'ye çok eskiden Hiddink geldi. Daha sonra Cocu geldi, Philip Cocu geldi. Bir ara Koeman geldi. Dirk Advocaat geldi Fenerbahçe'ye. Beşiktaş'a da Van Bronckhorst geldi. Milli takıma da bir ara gene Guus Hiddink gelmişti. Şimdi bu isimlerden özellikle Guus Hiddink, Galatasaray'a gelen Frank Rijkaard, Dirk Advocaat, bunlar aslında dünya genelinde çok başarılı ve bilinen teknik adamlar. Yani kötü teknik adam diyebileceğim isimler değil. Hatta Cocu da değil. Ama bu teknik adamların hiçbiri Türkiye'de başarılı olamadılar. Kimse bu adamlar niye başarılı olmadı diye düşünmedi. Hemen adamlara kulp takıp bunlar futboldan anlamıyor, o yüzden başarısız oldu gibi bir ifadede bulundular. Olay bu teknik adamların futboldan anlamaması değil. Olay bu adamların futbol mantalitesinin Türkiye'ye uymaması. Çünkü bu saydığım isimlerin hepsi Hollandalı. Niye Hollandalıların böyle bir eksikliği var derseniz olay şu. Hollanda tarihsel olarak 4-3-3 oynayan bir futbol ekolünü temsil eden bir takım. Total futbol oynayan, ta Cruyff'tan beri hücum futbolu oynayan, topa hakimiyeti çok ön planda tutan, gole gitmeyi düşünen, futbolu sert oynamayan, genellikle organize ataklar sonucunda gole gitmeye çalışan bir futbol ülkesi ve genel olarak başarılı bir futbol ülkesi. Fakat bu futbol taktiğini Türkiye'deki takımlara karşı uygulamaya kalkarsanız, Anadolu'da yer alan takımlara karşı uygulamaya kalkarsanız başarısız olursunuz. Hollandalılar hep aynı ekolden geldikleri için Türkiye'de bu çok düşünülmedi ama hep kendi taktiklerini, Hollanda'da alıştıkları taktikleri uygulamaya kalktılar ve hep başarısız oldular. Çünkü Türkiye Ligi Hollanda ekolüne tam tersi olarak fiziğe dayalı bir lig, kapalı defansların hakim olduğu bir lig, sertliğin hakim olduğu bir lig ve siz bunu Hollanda tarzı futbolla çözemezsiniz. Çözmeye kalktığınızda bunun bedelini size gerek Anadolu takımları hatta derbilerdeki büyük takımlar defans oynadıklarında size ödetirler.
Ancak açık futbol oynarsanız başarı elde edebilirsiniz. Bunun iki iyi örneği Galatasaray'ın Beşiktaş'a 5-0 yenildiği maçta Galatasaray açık oynadı. Tam da Giovanni Van Bronckhorst'un istediği gibi oynadı. Beşiktaş da tıkır tıkır gollerini attı. Yani Galatasaray'da eksikti vesaire ama o maçta açık oynaması tam da Bronckhorst'un istediği taktikti. Galatasaray ligdeki maçta daha kapalı, biraz daha defansını koruyarak oynadığı için galip gelmeyi başardı. Anadolu takımlarıyla oynanan maçlarda zaten Anadolu takımları Beşiktaş gibi büyük bir takıma karşı defansif oynayacakları için ve oynadıkları için kontrataktan gol aramaya çalışıyorlar ve başarıyorlar. Fiziğe dayalı oynuyorlar. Boş alan bırakmıyorlar. Beşiktaş'ın gol yönlerine gitmesine engel oluyorlar ve Beşiktaş puan farkında bu kadar geriye düştü ama tekrar söylüyorum, bu Beşiktaş'ın meselesi değil. Aynı hatalara Galatasaray'da düştü, Fenerbahçe'de düştü, milli takımda düştü. Çünkü Galatasaray'da Rijkaard, Fenerbahçe'de Dick Advocaat ve Cocu, milli takımda Hiddink gibi isimler Hollandalı teknik adam olarak yer aldılar. Uzun lafın kısası, Türk futboluyla Hollanda futbolu arasında bir uyumsuzluk var ve Türkiye Ligi'nde başarılı olmak isteyen takımların Hollandalı hoca çalıştırmaması lazım. Bu Hollanda futbolunun kötü olduğundan değil, Türk futboluna uyumsuz olduğundan. Çünkü en iyi olan size adapte olabilen, size en uyumlu olandır. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.